Umarız bu kez gerçekten kurtuluruz bu arama ve mesajlardan, çünkü hepimiz muzdaribiz. Devam edelim. Taksicilerin açtığı dava sonucu faaliyetleri durdurulan Uber, üst mahkemenin verdiği kararla yeniden faaliyet izni almıştı. O karar doğrultusunda erişim engeli kaldırıldı. Uber İstanbul yollarına geri döndü. Peki Uber'in dönüşüne vatandaşlar ve taksiciler ne diyor?
Daha iyi, daha iyi hizmet veriyor.
Taksi olarak hizmet verdikten sonra problem yok.
Uber'in geri dönmesi eğer Vitolar için falan değilse taksiler için aslında kullanışlı olabilir yani bence.
Mahkeme kararını verdi. Uber'e erişim yasağı resmen kaldırıldı.
Vitolarla çalışırsa bize sıkıntı.
Taksi taksidir. Bitti. Taksi taksiliğini yapacak. Uber'le Muber'le böyle işte yok.
2014'te İstanbul'da hizmet vermeye başlayan Uber taksicilerin hedefi olmuştu. Açılan dava sonucu Uber'in faaliyetleri haksız rekabet oluşturduğu gerekçesiyle durduruldu. Bir yıl sonra o karar kaldırıldı. Uber'e tekrar yollara çıkma izni verildi.
Zaten iş yok. Öyle de iş yok, böyle de iş yok.
Vallahi baba, Uber'le bir işimiz yok abi.
Taksicilerle uzun süre aralarında anlaşmazlık bulunan Uber'in faaliyetleri mahkeme kararıyla durdurulmuştu. Mahkeme şimdi o kararı bozdu ve Uber tekrar yollara çıkmaya hazırlanıyor.
Uber'e korsan taşıt girmezse, yani bu eski X-Large'lar ya da sivil arabalar girmezse problem yok.
Uber lüks minibüs ve normal taksi hizmeti veriyordu. Yeni izin XL araçları kapsamıyor. Geniş araçlarla fazla yolcu alınamayacak. Yalnızca sarı taksilerle hizmet verilebilecek.
Uber taksicilerle birlikte çalışacak.
Aynen abi. Kazanacağız bir taksi gibi aynı şekil.
Taksilerle birlikte çalışıyorsa sıkıntı yok.
Uber yollara dönecek ancak büyük araçlarıyla değil, sadece sarı taksilerle birlikte çalışabilecek Uber'ler. Sarı taksi şoförleri Uber'in bu yeni dönüşünü gayet olumlu karşılıyor.
Uber taksi aynı bir taksi sistemi gibi. Uber de aynı şekilde devam edecek.
Dönsün kardeşim, Uber'in dönmesini biz de istiyoruz. Yoksa bu mal sahipleri baş olmuyor, otosenter baş olmuyor.
Siz de Uber'e geçeceksiniz.
Tabii biz de Uber'e geçeceğiz, Uber'de çalışacağız.
Mahkemenin kararı İstanbulluları memnun etti. Taksiciler de eskisi gibi şikayetçi değil. Haksız rekabetin ortadan kalktığını söylüyorlar.
Herkes rızkını yer, Uber gelsin, taksi, herkes yolcu tercih eder abi birini.
Uber'in geri gelmesi iyi bir şey.
En azından kapını açıyor. Taksiciler öyle değil ki. Bagajı bile ben kendim açıyorum mesela taksiye bindiğim zaman.
Vito ödemeyecekse o zaman normal bir sistem üzerinde kullanılabilir yani.
Sizin için sıkıntı yok.
Herhangi bir sıkıntı yok bence.
Uber'le taksiciler barıştı artık diyelim, öyle mi diyelim efendim?
Yani bir nevi.